Manisa Judo İl Temsilciliği iki bin yirmi iki yılı faaliyet programında yer alan Anadolu Yıldızlar Ligi Judo İl Birinciliği müsabakaları altı Mart iki bin yirmi iki tarihinde çok amaçlı spor salonunda gerçekleştirildi. Manisa Büyükşehir Belediyespor Judo takımı başarılı mücadelelerin ardından altı altın madalya, dört gümüş madalya, beş bronz madalya olmak üzere toplamda on beş madalya kazanarak takım halinde müsabakaları birincilikle bitirdi. Anadolu Yıldızlar Ligi İl Birinciliği müsabakaları sonucunda Manisa Büyükşehir Belediyesporlu Eren Gül otuz dört kilogram birincisi, Arda Düzce kırk iki kilogram birincisi, Elif Ertürk kırk dört kilogram birincisi, Kerem Şayık kırk altı kilogram birincisi, Deniz Avcı elli yedi kilogram birincisi, Arda Aydın altmış altı kilogram birincisi, Şilan Ertem otuz iki kilogram ikincisi, Ömer Faruk Pınar kırk altı kilogram ikincisi, Emir Musab Çelik altmış kilogram ikincisi, Arda Kamal artı altmış altı kilogram ikincisi, Hasan Fındıkçı kırk iki kilogram üçüncüsü, Ayberk Aslan kırk altı kilogram üçüncüsü, Doğan Ertem kırk altı kilogram üçüncüsü, Cemre Suçimen kırk sekiz kilogram üçüncüsü, Vatansever altmış altı kilogram üçüncüsü oldu. Manisa Büyükşehir Belediyespor Yönetim Kurulu üyesi Orhan Avşim Elmalı, on beş madalya kazanarak büyük bir başarıya imza atan sporcuları ve antrenörlerini tebrik etti. Elmalı, bu turnuvada dereceye giren judo takımı sporcularımız bir üç Nisan iki bin yirmi iki tarihlerinde Afyonkarahisar'da düzenlenecek olan Anadolu Yıldızlar Ligi Ege Bölge Müsabakalarında ilimizi ve kulübümüzü temsil edecek. Bölge müsabakalarında da başarılı olacaklarına inancımız tam. Takımımıza başarılar diliyorum dedi.